Manisa Büyükşehir Belediyesi Veteriner İşleri Dairesi Başkanlığı'nın 2026'ya 83 597 ihale kayıt numaralı köpek ve kedilerin beslenmesinde kullanılmak üzere kuru mama alımı ihalesini 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Tekliflerimizi açıyoruz. Toplam teklif veren istekli sayımız 5 gözüküyor. Önce yaklaşık maliyetimizi açıyoruz. Ben o sırada tekliflerimizi de açayım. Evet. Teklifler açılacak. O sırada ben yaklaşık maliyetimizi okuyayım. 15 milyon 697 bin 408 lira. İlk isteklimiz Arma İlaç Sanayi Anonim Şirketi 11 milyon 650 bin 740 lira. Teminatını bakıyoruz.
Tamam.
Teminatımız yeterli. İkinci isteklimiz şahıs Doğukan Saydam 11 milyon 131 bin. Aynı şekilde teminatının uygunluğuna bakacağım.
Yeterli.
Aynı şekilde teminatımız uygun, yeterli. 3 numaralı isteklimiz Doğuş Hayvan Sağlığı Ürünleri Ticaret Limited Şirketi 15 milyon 456 bin 800. Aynı şekilde teminatı yeterli. 4 numaralı isteklimiz AZ Destek Hizmetleri ve İhtiyaç Ürünleri Limited Şirketi 14 milyon 743 bin 600.
Aynı şekilde teminatımız uygun ve yeterli ve son isteklimiz Kamp Pet Food Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi 13 milyon 23 bin 500 lira. Teminatına bakıyoruz. Nakit yatırılmış hesabımıza bir 400 liralık teminatı var. <clears throat> Uygun. Ben bu sırada isteklilerin yasaklılık teyitlerini alayım ve belge kontrollerine geçelim. Ben bir belge sorgulamaya geçmek istiyorum onu aldığında. Bizim ihale aşamasında istemiş olduğumuz bir iş deneyim belgesi, yetkili satıcı belgeleri ve kataloglar bulunmakta. AZ Destek Hizmetleri ortaklara ait bilgilerini, yöneticiye ait bilgilerini, Takasbank referans numarasını, kayıtlı olan iş deneyim belgesini, İş deneyime ait bir ortaklık tespit belgesi mevcut. Ayrıca yemlere ait işletme onay belgelerini, yetki satıcı belgelerini yüklemiş, kataloğunu yüklemiş. SGK borcu yoktur ve vergi borcu yoktur belgelerini yüklemiş bulunmaktadır. Arma İlaç Sanayi'de aynı şekilde ortaklara ait bilgilerini, yöneticiye ait bilgilerini, vekaletnamesini, Takasbank referans numarasını, iş deneyim belgesini, aynı şekilde imalat yeterlilik belgelerini, kataloğunu ve en sonunda da SGK borcunu ve vergi borcunu ihale katılım belgesine yüklemiş bulunmakta. Doğukan Saydam, Takasbank referans numarasını, kayıtlı olan iş deneyim belgelerini, yetkili satıcı belgelerini, kataloğunu ve aynı şekilde SGK borcu ve vergi borcu yoktur belgelerini yüklemiş bulunmakta.
Doğuş Hayvan Sağlığı Limited Şirketi ortaklara ait bilgilerini, yöneticiye ait bilgilerini, Takasbank referans numarasını, iş deneyimini, yetkili satıcı belgelerini, kataloğunu ve SGK ile vergi borcu belgelerini ihale katılım belgesine yüklemiş bulunmakta. Son Kamp Pet Food Gıda Sanayi Limited Şirketi ortaklara ait bilgilerini, yöneticiye ait bilgilerini, nakit teminata ait makbuzunu, ayrıca faturalarını yüklemiş, damga vergilerini yüklemiş, imza sirküleri, ticaret sicil gazeteleri, yetkili satıcı belgelerini, kataloğunu ve vergi borcu, SGK borcu belgelerini yüklemiş bulunmaktadır. Bu belgeleri SGK vergi borcu sonuçlandıktan sonra indirip komisyonca kontrol edilecek. Zaten idari şartnamemizin de değil mi 739. maddesinde en avantajlı birinci ve ikinci teklif sahibi isteklerden de numune istenecekti. Hem o aşamaya geçilecek hem belge kontrolü yapılacak. Ben size son kez fiyatları tekrardan okuyayım. İşimizin yaklaşık maliyeti 15 milyon 697 bin 408 lira. Arma İlaç Sanayi Anonim Şirketi 11 milyon 650 bin 740. Doğukan Saydam 11 milyon 131 bin. Doğuş Hayvan Sağlığı Ürünleri 15 milyon 456 bin 800. AZ Destek Hizmetleri 14 milyon 743 bin 600 ve son firmamız Kamp Pet Food Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi 13 milyon 23 bin 500. Böylelikle ilk oturumu sonlandırmış bulunmaktayız.